Evet, hayırlı akşamlar. Öncelikle belirteyim, çocuklar yediler. Çocuklar yediler. Önden onları doyurduk.
Bu ne?
Ee, çünkü onlar börek istediler.
Ya yapma.
Neyse, şöyle güzel kahvaltımı göstereyim.
Ne? Ya, yapmasana.
Aa, zeytinle peyniri unuttuk.
Ne? Ne?
Börekten bu kadar kaldı anne.
Evet.
Ay annem bana aydı.
Şöyle valla bahçeden ıspanakla taze soğan topladım.
Annem bana aydı. Annem bana aydı.
Bir de e, kırmızı biber rendeledim.
Anne anne.
Salatam her zaman zaten.
Anne.
Pancar turşusu.
Anne, anne bana aydı.
Çocuklar da kaşarlı, sucuklu börek istediler.
Anne. Ben getireyim sana ayayım anne.
Öyle yaptık yani. Ee, dün gece hastanelerdeydik hep.
Tamam mı?
Özlemim rahatsızlandı.
Anlaştık mı?
Gördüğünüz gibi keyfi yok.
Hayır. Ya.
O bugün istirahat edecek. Hiç işmiş yapmayacak.
Bu benim. Bu benim.
Dinlendireceğim onu bugün.
Yarın yapma. Bu benim.
Ay, böyle işte.
Yarın yapma. Ne? Benim bir şey oyun mu?
Evet. Şimdi şöyle sofrayı şöyle alayım.
O benim bir şey oyun mu?
Hadi geç aşkım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Örtelim kapıyı. Ters giyiyorsun kızım.
Ay.
Öbür türlü aşkım. Dur. Heh, öyle giy bana.
Hadi bakalım. Hadi inin aşağıda oynan.
Hadi.
Hadi yavrum. Memo ters giymişsin yavrum terliğine. Değiş annem ha.
Gel. Tutayım seni.
Heh.
Allah.
Evet, zeytinimiz peynirimiz de geldi. Aferin sana.
Ah tamam.
Hadi tamam. Hadi gidelim.
O sorun değil.
Şimdi içeri gidiyorsun.
Benim. Benim ayıbım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annem bunu
Ay. Oy. Ay. Hadi yaksın bas, doyur karnını. Eyvah. Dur ben bakayım, dur ben bakayım.
Ne oldu? Memoş.
Hı.
Memoş.
Evet. Kameramı tavanlara koydum. Hı. Ay. Hı. Sen niye kalktın aşkım? Ay. Bak sofra bezi psikolojisi görüyorsunuz mu? Heh. Oy. Bu halının da çok kılları çıkıyor bakın hele. Hobbit'in ne kadar günahını aldık ya.
Evet.
Onun kılı dökülüyor sandık. Haydi yavrum. Bak refleks. Ekmeğin içini çok seviyorum. Direkt oraya alıyor. Hadi aşkım.
Anne telefonu sen vereyim mi? Kaya olmasın.
Tamam ben biliyorum ben de. Hı, kameraya dokunma aşkım.
Tamam aşkım. Gel.
Hı.
Sen git oyna anneciğim.
Böyle otursam kapanır mı? Kapanmaz herhalde.
Yok kapanmaz gel. Hı. Musti de oraya otursun.
Aynen.
Hı. Ay.
Bir tane tane.
Hı.
Al anne. Gel aşkım.
Ben de şeker içeyim bugün. Çok acıktım. Saat öğleni geçti çünkü.
Bir bardak yani.
Ben biliyorum o ya. Hamattan değil mi?
Hmm. Hayır, hamakta hamak oyna anneciğim.
Evet. Oynayacaksan burada ya da evde oynayalım. Tamam mı?
Hadi la. Öldüm beklemekten. Hiç sevmiyorum şu sabahtan <laughs> beklemeyi. Haydi la.
Ateş.
Üşüyor. O da hasta Allah'ım.
Ateşi var.
Gel yavrum bir lokma bir şey ye de gel.
Gel. Hastaneye ineriz.
Hastaneye gidersin. Ay. Herkes hasta. Yumurta tosperdi aynı benim gibi. <laughs>
<laughs> Anne ya. Ne sene yaparken ne hayaller kurdu. Gel yavrum gel.
Kurduğum hayal yemek de onlara. <laughs> Gel oraya otur ablanın yanında.
Gel. Oyna.
Kameraya dikkat et. Hadi. Kaç şeker atıyorsun la buna?
Üç tane.
Hadi güneşe otur, sırtında güneş alsın yavrum. Hadi. Şu böreği alalım ya bundan. Çok yer tutuyor bu.
Allah.
Ana.
Ay.
Gidiyordu az daha. Musti kaşarlı sucuklu börek.
Sen bir tava daha yapalım.
Börek yok börek.
Ben baktım bir kaçı kapalıydı.
Geçecek mi kızım?
Evet.
Kameraya dokunma yavrum.
Kameraya dokunma.
Musti yol ver de geçsin hadi.
Evet.
Bak sağlık vitamin burada.
Suyu her yere gelmiş.
He?
Suyu
Halının mı? Olsun ya, bir şey olmaz.
Ne?
Bu halının tüyüsü bir dökülüyor onu diyor.
elimdeydi.
Ne bu?
Bu ıspanak, taze soğan, yumurta, tereyağı. Of çok güzel bak.
Çok güzel oldu.
Anne. Ben Mehmet'in oradayım.
Hı. Hadi kuzum ye.
Evet.
Hı.
Ne?
Ya. Bu hasta değil anne.
Yok yok.
Ayak yapıyor.
O şimdi bunları yiyince düzelir.
Evet.
Hmm. Boğazım kötü ya. Oh. Dün çay da içmedik. Çaysız işte hasta olduk.
Hı.
Evet.
Telefonun çalıyor senin.
Çalsın.
Boş ver ya.
Geçeyim mi?
Pınar buradan açar.
Yani.
Kuman arıyor.
Ben diyecektim, benden çok yaşayacaksın.
Yok. Baksana hadi.
Kumam arıyordu.
Güzel olmuş anne.
Ben çok güzel oldu ya.
Muah. Hı.
Yiyorsun çatal çatal hadi. Hı. Soku su. Allah.
Böyle yaslanıyorum ya.
Hı, çok az olmuş sanki.
Olsun ya.
Bak halı.
Evet.
Ay. Pınar diyor hep o bütün tüyü diyor. Baksana diyor. Pijama giymiş ya diyor.
Ay, çok günahını aldık hayvanın.
Evet.
Dedim kızım dedim o bütün tüy değil halının dedim. Ben de yere oturmadım ki. Sen dedim yere otur oturma o ayağıyla falan geliyor ya hatta biz şey yapıyoruz.
Ha.
Kalkıp yapışıyor bacağı.
Aynen. Günlerce artık çözüm aramaya başladık, veterinere götürelim falan diye.
Oh.
Ama halıda.
O da şey Eray yatmıştı ya halıya, her yere kıl oluyordu.
Evet.
Hadi kuzum çatak çatal hadi.
Hadi ya abla.
Zorlanıyorum yani şey oluyor.
Ha, iyi hadi abından ya.
Oh.
Zorluyor beni.
Hı. Hı, gel paşa. Kahvaltı ettin mi?
Ettim ettim.
Hı. Güzel mi? Hı.
Güzel.
Musti yol ver de geçsin.
Bunu arkadaş yol parası alacağım en sonunda ya.
Sen buraya buraya kay.
Ah.
Hı. Hı.
Ah. Ay. Hı.
Neye güldün?
Ay. Ay.
Hı. Hı. Hadi bebeğim.
Oh.
Hadi kuzum.
Olur ye ye. Vitamin topu alıyor.
Sen ne yapacaksın?
Ha.
Sen ye, ben yedim.
Ye, yedim ben. Çay versenize ya.
Bunları sen ye o zaman.
Tüpü yaksak da çayı buraya mı götürsek?
Çıktık nerede ki?
Burada.
Burada da.
Yoksa?
Şimdi onun etrafını kapatmam lazım bunu. Tepki veriyor ya.
Çay dün patlamış.
He?
Çay dün patlamış.
Memoş ağlama Memoş.
Memo ne oldu?
Düştü.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey, Seva da düştü, bir şey olmaz.
Ama o kaydı.
Yeni bardak getireyim mi kahvaltıyı zaman?
Çay.
Hı. Neden acıdı bakayım?
Eve çık.
Ay. Ay.
Ay.
Ay.
Ay. Şey ben kahvaltıdan sonra aynı bardakta çay içemiyorum ya.
Yeni bardak getireyim mi dedim, yok dedi.
Ya ben sana yok demedim ki.
Kahvaltı edeceğim dedim.
Ha demişim.
Anne bardağını alabilir miyim?
Ha.
Bu şekerli aşkım ya.
Yok. Yeni bardak mı getireyim?
Sen otur otur boş ver.
Ha. Oo. Ne yanıyor?
Çok sıcak hava. Babam da ızgara yapmaya gitti şefle. Ay canım benim ya.
Yanıyor, yanıyor.
Demek dursun orada, soğunca koyarız ocağa. Yanıyor mu ocak?
Yanıyor. Kapatmaya gidecek. Götüreyim abi.
Tamam tamam.
Kapatmaya giderken onu da götürüyorum.
Hı.
Götüreceğim dedim ya.
Neyi?
Hı.
Çayı.
Çayı?
Koyuyorsun o zaman.
Ay, çay?
Çaydanlığı götür.
Abla çay koyayım mı üstüne yoksa?
Ben alırım aşkım. Tamam içeceksen doldursun üstüne. Hı. Evet açık koy onu. Hı.
Hmm. Hmm.
O tekeye. O tekeye büyük tekeye.
Ha.
Ne oldu eve gidince geçti mi la? <laughs> He diye. Hı.
Ha.
Gel aşkım.
Geç geç. Geç şöyle geç. Geç de geç. Heh, aferin sana. Sana bakıyor geçecek ya.
Basmamak istedi oraya.
Aa. Şeker aslan seni. Sen atla. Tatlı oldu öyle.
Üç tane mi?
Ha, üç tane mi attın? Beş tane mi attın? Kaç tane?
Hı.
Üç tane.
Hı. Söyle.
Niye bozuldun?
Niye bozulayım, manyak mısın hayatım?
Ha? <laughs>
Anne bu Musti var ya, aramızı bozmak istiyor seninle.
Aynen aynen.
Aramız zaten bozuk.
<gasps>
Ne?
Tanıyor.
Tamam yeter, koyunlar geldi.
Erimedi ki. Hayır babacığım.
Anne sana zahmet ekmek verebilirim.
Aa.
Sen doymadın mı?
Hı.
<laughs> Aç.
Sen bütüdün mü?
Anne Allah kabul etsin bak aç doyuruyorum kapını.
He ya.
Hanik hanik.
Anne.
Hı. Sen sevmiyor musun içini?
Ben de iki... Aa, hiç sevmem hem de.
Hmm.
Sert seviyorum.
Hmm. Sen seviyormuş Mustafa. Bak ekmeğin kenarlarını seviyor. Hadi ye kuzum, bundan al bir, bir iki kaşık daha.
Hadi abla.
Hadi çocuğum. Ay hakikaten ne kadar efsane olmuş ya. Tazecik dalından koparıyorsun, daha suyu çıkmadan tavaya atıyor. Müthiş.
Zaten en güzel kahvaltı bence.
Evet, en kral kahvaltı bu.
Ben anne.
Gö, bö, gizli.
Senle benim işim var ha.
Evet.
Valla.
Koca bebek.
Evet.
Hem kocan olacak hem bebek olacak.
Stres babacığım stres.
Gözlerim yaşarıyor ya.
Annemin kahvaltı hazırlamasına dayanamadın tabii, duygulandın. Ay.
Tamam, güzel düşün, güzel olsun anneciğim.
Evet.
Akşamı unut.
No.
Zaten geçirdiğim her gün unutmam lazım.
Hı.
Geç, geç, geçen her şey
Ya unutmasın tabii ki ama takılmamak lazım.
Ay.
Geçti gitti o.
Evet. Evet.
Anne Yavuz olur.
Kim o?
Yavuz herhalde.
Yavuz düşersin yavrum aman.
Yavuz sakın anneciğim.
Merdivenler tehlikeli kuzum. Yırtık yok değil mi Tuna?
Merdivende yapma onu, aşağıda yap.
Yırtık yok değil mi?
Var anne.
Yemin et. Vallahi mı?
Hmm. Tam ortada.
<laughs>
Göz kırptı.
Gerçekten mi? <laughs>
Göz bir bakıştık onda.
Hmm. Ha şuradan geçtiydi o.
Evet.
Ay.
Yani açtım onu çıkar merdivende.
Benimkini de getirdin mi?
Anneciğim lütfen düşersin bak.
Adam. Hı.
Aşağıdayım.
Nefessiz kalırsa şimdi poşetine geçirdin kızım.
Sıcak hava anneciğim ya.
Hmm.
Ama ellerine sağlık.
Hadi afiyet olsun yavrum.
Yumurtana gerçekten bayıldım.
Hadi bebeğim.
Müthiş olmuş.
Evet gerçekten çok güzel olmuş.
Evet.
Ay.
Çok güzel oldu.
Ananı.
Çok lezzetli.
Hadi ye kızım, iki üç kaşık daha hadi.
Ben yedim valla.
Hadi.
Yedireyim mi öyle ellerimle? Uçak geliyor.
Almıyor midem almıyor.
Hmm.
Geliyorsa zorlama ya.
Acıkırsan yine atıştırırsın biraz.
Su içmem lazım.
Ha bol bol su iç yavrum sen.
Ah. Hmm.
Kolumu kaldıramıyorum.
Ha.
Bir şey yapıyorum.
Ah.
Çayını değiştireyim ben senin, yağlandı.
Yok içerim.
İçer misin?
Ağzım da yağlı.
Hmm.
Hmm. Oh. Ana.
Hmm.
Elim çamur olmuş. Seval'in arabasını yıkadım. Çamura sokmuşlar.
Hmm.
Ya.
Tırnaklarımı keseceğim ya.
Hmm.
Tamam şimdi düzel, onları sonra düşünürsün yavrum.
Hmm.
Hı.
Hmm.
Ay. Hastalık çok kötü bir şey. Allah kimseye vermesin.
Vallahi billahi bu nedir ya?
Hı. Hı hı. O taraftan yapman lazım.
Dur ben.
Hı. Allah. Evet, sizleri ben öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Dualarınızı eksik etmeyin. Her şey gönlümüzce olsun inşallah. Amin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.